Merhaba, ben paramedik Eda Demirsoy Türker. Sincan İlçe Sağlık Müdürlüğü'nde ilk yardım eğitmeni olarak görev yapmaktayım. Eğitim almış, herkes tarafından tıbbi araç gereç kullanmadan yapılan müdahalelere ilk yardım diyoruz. İlk yardım öğretmekteki amacımız ise hayati tehlikeyi ortadan kaldırmak, hasta ya da yaralının durumunun kötüye gitmesini önlemek ve iyileşmeyi kolaylaştırmaktır. Ne zaman, nerede, hangi durumda ilk yardıma ihtiyaç duyacağımızı bilemeyiz. Profesyonel bir destek gelene kadar yaşam ve ölüm arasındaki ince çizgi sizlerin elinde olabilir. İlk yardım eğitimi almamış kişiler tarafından yapılmaya çalışılan yanlış müdahalelerin bedelini kişi hayatıyla ödeyebilir. Havayolu tıkanıklığı ise önemli konularımızdan biri. Solunum yoluna yabancı cisim kaçan kişiler için zaman çok önemlidir. Doğru uygulama olan Heimlich manevrası uygulanmalıdır. Havayolu tıkanıklık kısmi ve tam tıkanıklık olmak üzere ikiye ayrılır. Kısmi tıkanıkta kişi öksürür, nefes alabilir. Bu durumda müdahale etmiyoruz. Kişiyi öksürmeye teşvik edip gözlemliyoruz ve ağızdan herhangi bir sıvı içecek vermiyoruz. Solunumu ve öksürüğü zayıfladıysa ya da morarmaya başladıysa kişi tam tıkanma uygulamalarına başlamalıyız. Hastanın arkasında durulur. Bir elle göğüs desteklenir. Diğer elin topuzu ile iki kürek kemiğin arasına süpürür tarzda 5 kere kuvvetlice vurulur. Tıkanıklık açılmadıysa Heimlich manevrasına geçiş yapılır. Kişinin arkasından sarılarak gövdesi kavranır. Bir el yumruk yapılarak 5 parmağın çıkıntısından faydalanıp iman tahtasının bittiği yer ile göbek deliğinin tam ortasına yumruk yerleştirilir. Diğer el ile yumruk kavranır, arkaya ve yukarı olacak şekilde 5 kere bası uygulanır. Bu uygulama 5 sırta vuru, 5 karna bası şekilde hasta bilincini kaybedene kadar, yabancı cisim çıkana kadar ya da profesyonel yardım gelene kadar devam edilmelidir. Çocuklarda ise uygulama yetişkinlerle aynı olmakla birlikte önemli olan çocuklarda aynı mesafede durmamızdır. Tam tıkanıklık bir kişide bebekse Boyun ekseni koruyarak ağız açık kalacak şekilde kolumuzun üzerine ata biner gibi yatırıyoruz. İki kürek kemiğinin arasına süpürür tarzda hafifçe 5 kez vuruyoruz. Yabancı cisim eğer çıkmadıysa yine bebeğin baş boyun eksenini bozmadan diğer kolumuzun üstüne alıyoruz. Bebeklerde yetişkin ve çocuklardan farklı olarak iki meme arasına iman tahtasının hemen alt ucuna iki parmağımızı yaklaşık 45 derecelik bir açıyla 5 kere bası uyguluyoruz. Yabancı cisim çıkana kadar 5 kez sırta vuru, 5 kez göğüse bası şekilde uygulamaya devam ediyoruz. Tam ve kısmi tıkanma durumlarında profesyonel yardım çok önemlidir. Bu sebeple 112 hızlı şekilde aranmalıdır. Heimlich manevrası uygulaması çok kolay ve hayat kurtarıcı bir müdahaledir. Bu sebeple profesyonel yardım gelene kadar Heimlich manevrası uygulamaktan korkmayalım. Unutmayalım. Doğru ve bilinçli dokunuşlar her zaman hayat kurtarır.